Elazığ'da kamu zararına yol açtığı tespit edilen beş özel eğitim ve rehabilitasyon merkezine yönelik düzenlenen operasyonda on beş şüpheli gözaltına alındı. Elazığ Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından kamu kurum ve kuruluşları aracılığı ile nitelikli dolandırıcılık ve resmi belgede sahtecilik soruşturması çerçevesinde çalışma yapıldı. Çalışmada Elazığ'da faaliyet gösteren bazı özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinde sağlık raporuna istinaden eğitim ve rehabilitasyon hizmeti planlanan bireylerin eğitim ve bakım hizmeti almadan almış gibi gösterilerek kamu zararına yol açtığı tespit edilen beş özel eğitim ve rehabilitasyon merkezine yönelik eş zamanlı operasyon yapıldı. Operasyonda on beş şüpheli suç unsurları ile birlikte gözaltına alındı. İl Emniyet Müdürlüğü'nde işlemleri tamamlanan şüpheliler adliyeye sevk edildi.
Geç abi.